Elif, sabah güneşi perdesinin arkasından süzülürken uyandı. Gözlerini yavaşça araladı ve derin bir nefes aldı. Etrafındaki sessizlik, içindeki gürültüyü daha da derinleştiriyordu. O sabah da diğer sabahlar gibi sıradan başlamıştı. Huzursuz bir kalp, zihnini sürekli kemiren düşünceler ve bitmek bilmeyen "acaba yeterli miyim?" sorusu. Elif yirmi yedi yaşındaydı. Üniversiteden mezun olmuş, birkaç yıl önce bir şirkette işe başlamıştı. Görünüşte her şey yolundaydı. Bir işi vardı, ailesi sağlıklıydı ve hayatı dışarıdan oldukça normal görünüyordu. Ama içinde kocaman bir boşluk hissediyordu. Çocukluğundan beri gelen bu his büyüdükçe daha da derinleşmişti. Ne yaparsam yapayım yeterince iyi değilim diye düşünürdü. Bu his bir gün ilkokul öğretmeninin söylediklerinden mi kaynaklanıyordu, yoksa ailesinin farkında olmadan yaptığı eleştirilerden mi bilmiyordu. Ama her geçen gün kendine olan güveni biraz daha azalıyordu. İşe gitmek üzere hazırlandı. Aynaya baktığında yüzüne yabancı biri gibi baktı. Gözleri kocaman ve derindi ama içinde yorgunluk vardı. Kendi değerini anlayamayan herkes gibi Elif de sürekli onay arıyordu. Çalıştığı şirkette patronunun takdirini kazanmak için çırpınıyor. Arkadaşlarına mükemmel bir dost olmak için uğraşıyor. Ailesine ise sürekli sorunsuz bir evlat olmaya çalışıyordu. Ama kimse fark etmese de her akşam yatağına yorgun, tükenmiş ve tatminsiz giriyordu. O gün şirkete vardığında masasına oturdu. Bilgisayarını açtı ama dikkatini veremiyordu. İçindeki rahatsızlık daha da büyüyordu. Yan masada oturan Ayşe yüksek sesle bir kahkaha attı. Elif istemsizce başını çevirip Ayşe'ye baktı. Ayşe ofiste her zaman neşeliydi. Herkes onun enerjisini severdi. Elif ise Ayşe'nin bu kadar seviliyor olmasını kıskandığını fark etti. Ama kıskançlığı dışarı vuramadığı bir acı gibiydi. Keşke ben de onun gibi olabilsem diye düşündü. Öğle arasında Elif yalnız başına dışarı çıktı. Kalabalık caddelerde yürürken insanların yüzlerine bakıyordu. Herkesin bir amacı varmış gibi görünüyordu. O ise bu kalabalığın içinde tamamen kaybolmuş hissediyordu. Kendini hep yanlış bir yerdeymiş gibi hissederdi. Başka bir hayat yaşaması gerekiyormuş ama bir şekilde o hayatı kaçırmış gibi. Elif bir parkın kenarındaki banka oturdu. Çantasından bir defter çıkardı. Defteri yıllar önce bir kitapçıda indirimde görüp almıştı ama bir türlü yazmaya cesaret edememişti. İçinde bir şeylerin değişmesini o kadar çok istiyordu ki bir yerden başlaması gerektiğini düşündü. Kalemi eline aldı ve tereddüt ederek birkaç kelime karaladı.
Ben kimim? Bu üç kelime sanki zihnindeki her şeyin özetiydi. Kalemi kağıdın üzerinde gezdirirken gözleri doldu. Hayatında ilk kez duygularını gerçekten ifade etmeye çalışıyordu. O an bir şey fark etti. Belki de o boşluğu doldurmanın tek yolu dışarıdan gelecek bir takdir değil, kendi içindeki cevabı bulmaktı. Akşam eve döndüğünde annesi telefonla aramıştı. Elif isteksizce telefonu açtı. Annesinin soruları hep aynıydı. İş nasıl gidiyor? Neden hala bir sevgilin yok? Daha ne kadar yalnız yaşayacaksın? Elif cevap vermek yerine kısa kısa onaylar verdi ve telefonu kapattı. İçindeki huzursuzluk daha da büyümüştü. Tam o sırada sosyal medyada gezerken bir reklam gözüne çarptı. Reklamda bir kişisel gelişim semineri duyuruluyordu. Seminer, şehrin biraz dışında bir hafta sonu boyunca sürecek bir etkinlikti. Reklamda semineri düzenleyen kişinin adının altında hayatını yeniden inşa etmek isteyenlere rehberlik eden mentor yazıyordu. Elif, o an tam anlamasa da bu seminere katılmanın bir şeyleri değiştirebileceğini düşündü. Cumartesi sabahı erkenden seminere katılmak için yola çıktı. Mekan, yeşillikler içinde bir tesisti. Sessizlik ve doğanın güzelliği Elif'in üzerindeki yükü hafifletmişti. Semineri düzenleyen kişi Haluk Bey adında biriydi. Orta yaşlı, sakin bir enerjisi olan bir adamdı. Haluk Bey, seminerin açılış konuşmasında hayatta değerimizi unutuyoruz. Çünkü sürekli başkalarının ne düşündüğüne odaklanıyoruz. Ama asıl soru şu: siz kendinizi nasıl görüyorsunuz dedi. Bu sözler Elif'i çok etkiledi. Çünkü hayatı boyunca bu soruyu kendine hiç sormamıştı. Seminerin ilk gününde katılımcılar büyük bir çember şeklinde oturmuşlardı. Haluk Bey konuşmasını bitirdikten sonra herkesten kendisini kısaca tanıtmasını istedi. Elif, sıranın kendisine gelmesini beklerken kalbi hızla atıyordu. Kendi hikayesini anlatmak, özellikle bu kadar yabancı insanın önünde, onun için büyük bir zorluktu. Sıra kendisine geldiğinde derin bir nefes aldı ve kelimeler boğazında düğümlendi. Merhaba, ben Elif. Buraya sanırım hayatımda bir şeylerin eksik olduğunu hissettiğim için geldim. Ne olduğunu tam olarak bilmiyorum ama belki burada bir cevap bulurum, dedi. Sözcükler ağzından dökülürken utandı ama aynı zamanda hafif bir rahatlama hissetti. O an yıllardır içinde biriktirdiği bu duyguları ilk kez birilerinin önünde dile getirdiğini fark etti.
Oturum arası verildiğinde Elif, bahçede biraz hava almak için dışarı çıktı. Çimenlerin üzerinde yürürken seminerden bir başka katılımcı olan Sedef yanına yaklaştı. Sedef orta yaşlarında, zarif giyimli ve oldukça pozitif enerjisi olan bir kadındı. "Elif, anlattıkların çok tanıdık geldi," dedi Sedef. "Ben de senin gibi yıllarca kendimi yetersiz hissettim. Ama zamanla bunun üstesinden gelmenin bir yolu olduğunu öğrendim." Elif merakla Sedef'e baktı. "Nasıl başardınız? Bu kadar güçlü görünüyorsunuz." Sedef hafifçe gülümsedi. "Güçlü olmak her zaman hissettiğim bir şey değildi. Yıllar önce işimden kovulduğumda ve eşim beni terk ettiğinde hayatımın sonuna geldiğimi düşünmüştüm. Ama bir gün fark ettim ki kendimi kurtaracak olan yine benim. Kimse gelip beni kurtarmayacaktı." Sedef'in sözleri Elif'in içinde bir kıvılcım yaktı. Bu sözler Elif'in bugüne kadar hiç düşünmediği bir gerçeği işaret ediyordu. Belki de kendi hayatını değiştirmek başkalarının değil, sadece onun elindeydi. Seminerin ikinci günü daha derin ve kişisel çalışmalara ayrılmıştı. Haluk Bey, katılımcılara ellerine bir ayna almalarını ve aynaya bakarak kendilerine en dürüst soruyu sormalarını istedi. Kendin hakkında ne hissediyorsun? Elif, eline verilen küçük aynayı titreyen elleriyle tuttu. Gözleri aynada kendi yansımasına kilitlendi. İlk başta yalnızca fiziksel görüntüsüne odaklandı. Gözlerinin altındaki yorgunluk izleri, saçının biraz dağınıklığı, küçük bir sivilce, ancak bir süre sonra Haluk Bey'in sesi duyuldu. Dışarıdaki görüntüyü bir kenara bırakın, gerçek soruyu sorun. İçinizdeki sese ulaşın. Elif aynaya bakmaya devam etti. Gözleri dolmaya başladı. Yavaşça fısıldadı. Neden kendimi hep yetersiz hissediyorum? Aynadaki yansıması sanki ona cevap verecekmiş gibi görünüyordu. O an çocukluk yıllarından bir anı zihninde belirdi. Beşinci sınıftayken öğretmeni resim dersinde yaptığı çizimi yetersiz bulmuş ve sınıfın önünde eleştirmişti. "Bu mu senin en iyi yaptığın iş?" demişti öğretmeni. Sınıfın kahkahaları arasında Elif bir daha kendisini ortaya koymaktan korkmuştu. O günden beri her şeyin yeterince iyi olması gerektiğine inanmış ve sürekli başkalarını memnun etmeye çalışmıştı. Elif bu eski anıyı hatırladığında boğazında bir düğüm hissetti. Belki de yıllardır kendi potansiyelini görmemesinin sebebi buydu.
Başkalarının yargılarıyla tanımlanmıştı ve bu yargılar onun kim olduğunu gölgeliyordu. Seminer boyunca katılımcılar çeşitli egzersizler yaptı. Elif bir defter dolusu not alıyordu. Haluk Bey sürekli olarak başkalarının gözünden bakmayı bırakın, değerinizi dışarıdan değil içeriden bulun diyordu. Elif bu sözleri anlamaya başlıyordu. Ama asıl büyük farkındalığı son gün gerçekleşti. Haluk Bey herkese boş bir kağıt verdi ve şunu söyledi. Kendi hikayenizi yeniden yazın. Ama bu hikayede başkalarının değil, sizin düşünceleriniz önemli. Kendi kahramanınız olun. Elif kalemi kağıdın üzerine koydu ve yazmaya başladı. Bu egzersiz onun için hem acı verici hem de rahatlatıcıydı. İlk kez kendi hikayesinin kontrolünü eline almak için bir adım atıyordu. Yazdıkça fark etti ki hayatının çoğunu başkalarının beklentilerine göre şekillendirmişti. Oysa kendi istekleri ve hayalleri vardı ama onları bastırmıştı. Kağıda büyük harflerle şunu yazdı. Ben yeterliyim. Değerim başkalarının gözünde değil, benim gözümde saklı. Bu sözleri yazmak, Elif için uzun zamandır ihtiyaç duyduğu bir özgürlük hissi yaratmıştı. Seminerin ardından Elif hayatına geri döndü ama bu kez farklı bir bakış açısıyla. İş yerinde artık herkesin takdirini kazanmaya çalışmaktan vazgeçti. Bunun yerine kendi potansiyelini göstermek için uğraşıyordu. Patronunun veya arkadaşlarının ne düşündüğüne daha az odaklanıyor, kendi çalışmalarından keyif alıyordu. Bir gün Ayşe onunla sohbet etmeye geldi. Son zamanlarda bir değişiklik var sende Elif. Daha güçlü, daha mutlu görünüyorsun, dedi. Elif gülümsedi. Artık insanların onayını beklemiyordu. Çünkü kendi değerini kendisi belirlemişti. Aylar sonra Elif günlük rutini içinde bir sabah aynaya baktı ve kendine gülümsedi. Aynadaki kişi artık ona yabancı değildi. Ben buradayım ve yeterliyim, diye fısıldadı. O an Elif bir şeyin farkına vardı. Hayatta en büyük başarı başkalarını memnun etmek değil, kendi kimliğini, kendi değerini ve kendi mutluluğunu bulmaktı. Ve o artık kendi kahramanıydı.